Kardeşinin ne aldı? Yerde para buldum yine bakın. Para buldum. Para yine para. Galiba. Bilmiyorum da. Şimdi gidip alacağım. Arkadaşlar aldım parayı. Yukarı çıkacağım. Işık yok. Lan yansana bu ışık. Buldum arkadaşlar. <laughs> Kapıyı çalacağım. Çıkarayım terliklerimi. Arkadaşlar alın size para. Alın para. Oraya araba geldi galiba. Bakayım. Gelmiş. Gelmiş oraya araba. Görünmez. Böyle çok güzel. Evet, şimdi bankama atacağım arkadaşlar. Neyse. Az sonra atarım bankaya ya. Bugün de para yağmurcusu olduk be. Osmanlı parasıyla kazandık be. Aslında bu 50 TL'ye ne şeyler gelir acaba? Şu kırtasiyeciden. Kırtasiye dediğim de şey işte döviz. Oradan. 50 TL ne parası gelir acaba? Neyse ya şimdi in çık in çık yaptım. Neyse boş boş. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün güzel videolar oldu. Hadi görüşürüz. Bye.